Ayaz. Ayaz. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün erkenden kalktım. Ateşe annem bakacak. Ben de eğitime gidiyorum. <laughs> Ayaz geliyor bir yokluyor orada kim var, kimle konuşuyorum diye. Sonra işte annem gözleme falan yaptı. Onları yedik. Şimdi babamla birlikte çıkıyoruz. Beni o bırakacak. Ayaz ben gidiyorum. Bay bay.
Hadi ya.
Mektup arkadaşlarım.
Hı, bitirdim onu.
Bakın burada kim var?
Merhaba.
<laughs> Songül yengem geldi, madımak yapıyorlar.
Evet.
Bunu herkes bilmez ama
Sivaslılar, Yozgat, Çorum bilir.
İç Anadolu yöresi genellikle.
Evet, İç Anadolu yöresi bilir.
Üstüne yağ yaktılar şimdi. Songül yengem onu yapıyor.
Evet, sarımsak ve tereyağı.
Merhaba.
Berrak Su bugün okula gitmemiş, okula asmış. Öğretmen çok kızmış.
Hayır ya. <laughs> 29 Ekim'de gösteri yapacaklardı. Gerek duymadım gitmeye.
Hayır, öğretmen annemi aradı. Çok kızdı.
Evet, kesin kızmıştı.
<laughs> Yarım günmüş bugün.
İlkokul öğrencisiyiz.
Beni çekmesin diye aradan kaçıyorum ben de.
29 Ekim'den dolayı da gitmemiş. Babam da beni bırakacak da çayını bitirebilirse geç kaldım kursa.
Çayımı içeyim de. Öyle.
Geç kaldım baba.
Kendi güzelce makyajını yaptı. Çekin.
Annemin de kankası geldi, arkadaşı.
Evet,
Ankaralardan.
Evet.
can kankası.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Kankam geldi.
Benim de bacım geldi.
Geçmiş olsun diye.
Benim de bacım geldi.
Çay kimin?
Arkadaşımı tek bırakmak istemedim bu durumda. Annem ne oldu? Ses gitmiş.
Sen güzelsin ya, ben sana bakıyorum. Sen bana niye bakıyorsun?
Oh kuşum kıyamam yavrum.
Biraz da bana bakın. Bakın. Yeni sweatshirtümü giydim.
Maşallah diyelim lütfen.
<laughs>
Manyak mısın sen?
Ay çay içiyorum arkadaşlar. Daha çayıma doyamadım. Ama mecbur çıkmam gerekiyor. Yapacak bir şey yok.
Gelince yine demlerim.
Annem bana aloe vera dikmiş. O gözüme çarpıyor. Gidip geldikçe çok güzel duruyor. Giderken onu götüreceğiz eve.
Bir göstersene, çok güzel.
Aynen göstereyim, zaman var birazcık.
Evet.
Saçı kabarık duruyor canım.
Neresi?
Üst üst çok duruyor.
Şurada değil mi?
Ha, niye öyle oldu?
Buraya şey toka takacağım oraya. Bakın çok güzel değil mi? Şu an güneşe doğru çekiyorum herhalde de kötü çıkabilir. Ama şöyle bakınca inanılmaz güzel duruyor. Annem bana yapmış bunu. Benim için dikmiş. Sen, ben nereye gidersem oraya geliyorsun sen. Minik, geç içeri. Geç.
Ayaz gel oğlum. Ayaz gel annem.
Geç, kapatacağım kapıyı.
Gel annem. Çöp.
Şimdi kafeye geldim, oturuyorum. Kahvemi ve kekimi bekliyorum. Şimdi hocamı <laughs> bekliyorum. Arabaya geldim. Bugün benim son dersim, yarın sınavım var. Çok merak ediyorum nasıl geçecek ama dediğim gibi dert etmiyorum artık. Gayet rahat, relax ve sakinim. Size de gösteririm. Yani normalde yapıyorum bakın ama sınava geldiği zaman işler değişiyor arkadaşlar.
Geldi hocam da. Şimdi çıkıyoruz, gidiyoruz.
Yine
Yine soracağım ona sınava girmeden önce geçeceğim mi hocam diye. <laughs> Totem yapacağız.
Hayır.
O da hayır <laughs> diyecek bize.
Bu sefer kalacağız.
Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Kapatıyorum sizi. Geldim şimdi. Geldim abla. Şimdi ablamın evine geldik. Ablam kahve yaptı. Beni çekme diyor, sonra çekersin diye. Ablamlardan çıktım, torbam doldu. Şimdi içinde muz ve ceviz var. Şu marketten bir şeyler aldım. Eve doğru gidiyorum. Taksi bekliyorum.
Ondan sonra bayağı bir zor olmuş.
Göz. Göz.
Çok diyor bayağı.
Göğüs mü göz mü?
Çok tatlılar.
Göz. Göz.
Ne yapıyorsun Ceylan abla?
Ne varmış? Ha,
Göz.
<laughs> Şimdi ben eve geldim. Yine ehliyetsiz döndüm arkadaşlar. Aynı yerde yine kaldım garip bir şekilde. Dediğim gibi sağlık olsun. Hani yapacağım yapamayacağım diyerek gitmiyorum. Çünkü hep aynı yerde kalıyorum. Normalde sola kırmamam lazım kendi direksiyonu. Bir anda sola kırdım. İşte artık şans mı dersiniz artık yani bir şey olmuyorsa olmuyordur yani. Ama tabii bir hakkım daha var. Onu da geçeceğiz. Olmadı otomatik ehliyet alacağım. O daha kolay çünkü. Arabayı elime verdikten sonra Tarık sürüyorum ama işte ehliyet olmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz biliyorsunuz ki. Her şey yerinde ama maalesef ki bunda bir sıkıntı yaşıyorum. Sağlık olsun.
Ama çok ümitlenmiştik ya.
Ne?
Çok ümitlenmiştik.
Çok umutlanmış ben. <laughs> Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bu niye kaynıyor?
Kaynasın, ben ayarlayacağım.
Babam duşa girecek ya, oradan olacak.
Kaynatayım getireceğim.
Tamam. Kaynamak üzere herhalde. Şimdi makarna yapıyoruz. Karnımız acıktı. Tarık gitti eve. Yarın beni almaya gelecek tekrardan. Belki sabah hep birlikte kahvaltıya gidebiliriz. Songül yengemi zaten biliyorsunuz. Diğer vloglardan.
Merhaba.
O da Ankara'dan geldi anneme.
Merhabalar.
Sürpriz yaptı.
Anneme.
Evet.
Geçmiş olsun için.
<laughs> Sürpriz yaptım arkadaşıma.
Annemin kankisi. <laughs> <laughs> Kanki toşlar.
Evet.
Şimdi onlar birlikte eğlenmeye gidecekler. Biz de Berrak Su'yla evde parti yapacağız.
Evet. Öyle biz partiye gidiyoruz, biz eğlenceye gidiyoruz.
Biz Berrak Su'yla birlikte evdeyiz.
Biz eğlenceye gidiyoruz, siz evde işleri yapabilirsiniz.
Pijama partisi yapacakmış. <laughs>
Yok daha giymedim ben, giymek için gidiyorum.
Daha giymedim de makyaj yapacaklar birazdan. Biz de makarna yapalım dedik. Karnımız açık. Ne yiyelim ne yiyelim diye düşündük. Babam yemiş, abim yemiş. Bir tek böyle biz kaldık.
Biz aç kaldık.
Onlar dışarıda yiyecekler. Adalet mi bu? Biz dedik makarna yapalım. Ne yapalım? Salçalı makarna yapacağım. Bir de annemlerde yudum salçası vardı. Onu beğenenler varmış ama ben çok fazla beğenemiyorum onu arkadaşlar. Bilmiyorum ama yine tatlı salçaya kaldık ama bunu bilmiyorum. Yani belki herkesin zevki farklıdır sonuçta. Şeyle, biber salçasıyla karıştıracağım. Biraz da böyle acımsı bir tat istiyorum çünkü salçalı makarnada. Tarık mesela salçalı makarnayı sevmez. Genelde domatesli makarna sever. Onu öyle yapıyorum evdeyken öyle. Ama şimdi Berrak'la birlikte yiyeceğiz diye salçalı makarna yapacağız. Atanın hocası geldi gitti. O da içeride uyuyor yavrucuğum. Onu göstereyim size. Sen ne yapıyorsun? Annemin gideceğini anladı. Bakar mısınız? Kapıda bekliyor. Gidecek mi gitmeyecek mi diye. Bu da anne aşığı. Tabi beni unuttu artık ama beni de çok seviyorsun değil mi? Gel. Anneni seviyor musun?
Kafa salladı.
Evet. Ben de seni çok seviyorum. Sen de bizim bebeğimizsin. Geç hadi. Geç hadi. Ataş'ın yanına. Babam burada saz çalmaya çalışıyor. <laughs> Akordun ayarlarını yapıyor.
Akortunu yapamıyorum ya.
Ayaz. Ata. Kuzum. Uyuyor.
Ayaz basma o klavyeye.
Su. Süzgeç nerede kızım?
Ne?
Süzgeç nerede? Süzgeç çıkar da bu pişmek üzere. Bir 5 dakika daha kaynasın.
Tamam yedim.
Yağ koydun mu buna ya? Yağ yok bunda yapışmasın diye.
Koymadım.
Gerçi güzele benziyor.
Çabuk. Sığamadım.
Süzgeç çıkartıyor. Atoş bu aralar çok kötü. Karnı çok ağrıyor. Akşamları da ağlayarak uyanıyor. Çok sancısı var. Hatta buraya gelmeden önce maalesef ki hiç uyuyamadım. Aslında yorgunluk da var biliyor musunuz üstümde. Böyle yorgun argın sınava giriyorum ya, onun şeyi de oluyor, stresi de oluyor ister istemez. Hani direksiyon hakimiyetim aslında şey yapıyor. Uykusuz girersem eğer sınava. İşte birazcık da Atanın bu durumundan dolayı da aslında oldu. Çünkü çocuk hiç uyumuyor geceleri. Karın ağrısı devam ediyor. Salı günü ultrasona götüreceğiz onu. Doktor kontrolü var. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Çünkü gerçekten de kum olursa eğer, hani bilmiyorum taş mı olur, kum mu olur, ne var çocuğun karnında, sürekli geceleri kendini öyle bir kasıyor ki terin suyun içinde kalıyor.
Aslında çok tehlikeliymiş.
O yüzden Yani acil bir şekilde doktora gitmesi gerekiyor aslında. Ben biraz da hani sürekli bu ağlamaları, işte bu kasılmaları yapsaydı şimdiden götürecektim. Ama ultrasonu beklemek zorundayız. Öyle ha deyince hemen ultrason çekilmiyor. Özel hastanede çektiğiniz ultrasonu da kabul etmiyor doktorlar. Çünkü devlet hastanesine gidiyoruz biz. Sadece doktorumuz orada var. Başka bir yerde yok. Bir de İstanbul'da var biliyorsunuz ki. Antalya'da olduğumuz için de şu anda İstanbul'a götürme şansımız da yok. Havalar çok soğudu. Ata bu haliyle yolu çekemez. Çok fazla karın ağrısı var. Öyle kontrollü bir şekilde bu süreci değerlendiriyoruz. İnşallah her şey gönlümüzce olur. Kontrolün sonuçları da iyi gelir. Belki ilaç kesildikten sonra ateş toparlanır. Öyle arkadaşlar, bayağı bir sancılı bir süreç bu. Atanınki ne bir atlatabilsek biz de rahatlayacağız. Sonra pazartesi ya da salı günü gibi evimize geçeceğiz. Ataş'ın da dersi var zaten. Oğuz hocasıyla afoları yapılacak. Onu da bekliyoruz. Öyle modum birazcık ondan <laughs> düşük, kusura bakmayın. Hatta 4 gün oldu herhalde bu vlog. Hala bitiremedim. Yorgun olduğum için. Dinlendim, ara verdim. Annemlerdeyim hazır dedim, dinleneyim. Şimdi makarnamız olmuştu, bir karnımızı doyuralım. <laughs> Yine bir enerjim yerine gelsin. Annem de şunu giyecekmiş galiba arkadaşlar. Hep siyah giyiniyordu ya. Ben de çık dedim bugün birazcık alışveriş yap, bir şeyler al kendine. Kadının giyecek hiçbir şey yok gerçekten. 3-5 parça bir şey var.
Öyle deme, çok var da.
Altına da ya var da gelmiyor. Yani şu an bedenin inceldiği için güzel bir şey alabilirsin yani. L beden gelir sana.
Renkli renkli alacağım artık.
Renkli renkli yeşil, ne bileyim bordo renkler yakışır sana. Bir de altına da böyle pantolon giyecek.
Bizi çorbacıya götürecek Hüseyin.
Bakarız. Abim bekar arkadaşlar, soranlar için.
Yok diyor ki çorbacıya gidin abi, daha yaş
Abim bekar mı diye sormuş. Önce sen mi evlendin demişler. Önce ben gittim evde. Tombik ateş. Evet. Başlayabiliriz. Süzelim. Berrak Su Başkan yapıyor. <laughs> Bakalım. Ben de makarna yapmayı biliyorum diyor.
Biliyorum.
Onun da altına su dök istersen Berrak Su. Dök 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 suyu iyice şeyini gitsin.
Soğuk suyla yık.
Ha, yık yık. Oranın ışığını yaksana Berrak Su üstü.
Önce bir suyu kurusun, böyle koyayım.
Suyu mu kurusun? Hı, tamam.
Hı hı.
Çok mu?
Yo, iyi. Tamam, biraz da şu biber salçasından koy. Çok az, çok çok az ucunda. Çok oldu. Biraz kıs altını. Şimdi kavur onu. Kavur. Turşu koyarız yanına bir de. Turşuyla yeriz.
Hı. Tamam.
Tam istediğim gibi oldu ama. Tam salçası kıvamında. Çok aşırı salçalı da sevmiyorum. Salçalar böyle
Sasa geliyordu. <laughs>
katı katı kalıyor ya iyi pişirilmediği zaman. Tadı böyle değişik geliyor bana, yiyemiyorum öyle. Mesela böyle böyle kalıyor ya, sevmiyorum öyle. Şöyle şöyle kalıyor. Onu mutlaka böyle yedirmem lazım. Ağzıma gelince midem bulanıyor. Evet, makarnamız hazır. Şimdi turşuyla birlikte yiyeceğiz. Annemlerin de canı çekti <laughs> makarnayı yapınca biz. İşte onlar da birazcık atıştıracak. Daha saat erken zaten. Atoş'a da mama hazırlayacağız. <laughs> Makarnalar hazır. Şimdi turşuları getirmeye gitti Berrak Su. Sonra afiyetle yiyeceğiz. İçerideki mod da bu. Beni görür görmez kuyruk sallıyordu. <laughs> Babam da saz çalıyor. Evet, karınlarımız doydu. Videomuzu burada kapatmak istiyorum artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden bizden kucak dolusu sevgiler. Videoyu beğenip kanala da abone olursanız bizi gerçekten çok mutlu edersiniz. Bay bay.